Şimdi şöyle bir önce üslup üzerinden bir anlaşma yapalım. Soru soran arkadaşlar hangi şeyden olduklarını, kurumdan olduklarını söyle. dokuz Eylül Üniversitesi. Evet.
Cihan Haber Ajansı efendim.
Cihan Haber Ajansı. Söylemenize gerek yoktu. Ben anladım Cihan Haber Ajansı olduğunu ama soru soran arkadaşlar onu tebarüz ettirirlerse memnun olurum. Cihan Haber Ajansı. Ee, Kazakistan'daki okul değil. Kazakistan'daki Türkçe Eğitim Merkezi'ydi. Oradaki görev yapan öğretmenlerimizle ilgili olarak Kazakistan'da bir vize sorunu vardı. O vize sorunu çözüldü. Dolayısıyla öğretmenlerimiz, Türkçe öğretmek üzere orada olan öğretmenlerimiz, Türkçe Eğitim Merkezi'ndeki öğretmenlerimiz tekrar görevlerine dönecekler. Libya'daki şartları da hepiniz biliyorsunuz. Güvenlik koşullarını biliyorsunuz. Libya'da şu anda merkezi hükümet kontrolü konusunda ciddi sıkıntılar var. Ama bu asayiş sorunları ortadan kalktığı zaman, kaldı ki orada görev yapan okullar daha çok oradaki Türk çocuklarının, Türk işçilerin çocuklarının, çalış, Türk çalışanların çocuklarının eğitim gördüğü kurumlardı. Onların büyük bir kısmı da Türkiye'ye geldiği için zaten öğrenci sorunu var ama ayrıca güvenlik sorunu da var. Dolayısıyla Libya istikrarına kavuştukça e, oradaki okullarımızda, başka yerdeki okullarımızda e, faaliyetlerini e, devam ettirecekler.
Efendim bakanlığınızla ilgili de çok sayıda V I P torpilli atama iddiaları vardı. Onunla ilgili mesela
Cihan Haber Ajansı bir kere de olumlu bir şey sor.
efendim konuşulan şeyler bunlar.
Evet, söyle bakalım.
Gündem
Ne, ne diyorsun?
yani V I P torpille ilgili sizin bakanlığınızla ilgili de çok sayıda atama olduğu yönünde söylenen V I P torpil atamaları.
V I P torpilli atama yapıldı. Hemen listelerini getirin.
Bakanlığınızla ilgili bunu sık sık dile getiriyor ilgili sendikalar.
Bakanlık. Liste. Hayır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda atamaların hangi kriterlerle nasıl yapıldığını herkes görüyor. Milli Eğitim Bakanlığı benim dönemimde en azından yüz binin üzerinde öğretmen ataması yaptı. Bir tanesiyle ilgili bile bir şaibe söz konusu edilemez. Böyle bir şey yok. Ama şu var, bazı basın yayın kuruluşları, bazı medya kuruluşları özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'na yönelik olarak çok sistematik bir dezenformasyon kampanyası yürütüyorlar. Ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki en küçük bir aksaklığı, Gümüşhane'nin bir köyündeki bir okulun, ilkokulun penceresinin kırık olduğu fotoğrafını alıp Türkiye'de eğitim göçtü diye haber yapıyorlar. Bunu ne kadar kasıtlı yaptıklarını, niye yaptıklarını, hangi tekere, hangi çomağa sokulmasından ötürü rahatsız olduklarını biz de biliyoruz, siz de biliyorsunuz. Yok, o olmaz. O olmaz.
Ee, okul yöneticilerimiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz okulların fiziki mekanlarının optimum kullanımı konusunda gerekli çalışmaları yapıyorlar. Ama bu tür sansasyonel şeylerle bazı düzenlemeler eleştirilebiliyor. Yoksa laboratuvar kapalı mescit yapılmaz. Uygun da olmaz ama zaten eğitimcilerimiz, eğitim yöneticilerimiz böyle şeyler yapmazlar, yapmamalılar, yapmıyorlar. iki bin onla ilgili mi? Bekleyelim, sonuçlarını bir görelim. Ciddi bir çalışma var orada.
Pardon, pardon.
Sonuçlarını görelim. Birinci açılış özellikle İzmir için çok önemli. Otistik çocuklarımızın eğitimi için Yaşar Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından yaptırılan çok güzel bir eğitim kurumunun açılışını yaptık. Şu anda e, bunun diğer hayırseverlerimize de örnek olmasını diliyorum. E, Türkiye ayrıca e, bir endüstri meslek lisemizin de, teknik meslek lisemizin de açılışını yaptık Karabağlar'da. Orada da kız öğrencilerimiz üç ayrı bölümde e, yeme içme, çocuk bakımı ve büro yönetimi konularında eğitim görecekler. Bu da mesleki eğitime verdiğimiz önemin bir göstergesi olarak ayrıca vurgulanması gereken bir konu. Biliyorsunuz Türkiye'de mesleki eğitim yirmi sekiz Şubat sürecinde ciddi bir darbe almıştı. Ee, İmam Hatip okullarının orta kısımlarını kapatacağız. Liselerden mezun olanları da üniversiteye katsayılarla alacağız diye bütün meslek okulları ciddi manada budanmıştı. E, rağbet düşmüştü. Biz e, özellikle iki yıldan beri, ben bakan olduktan sonra bütün ders yılı açılışlarını, sömestr açılışlarını, ikinci dönem açılışlarını meslek liselerimizde yapıyorum. Bunu özellikle yapıyoruz çünkü çocuklarımızın, velilerimizin ve kamuoyumuzun mesleki eğitim konusundaki duyarlılığını arttırmak istiyoruz. Buralarda gerçekten birinci sınıf eğitim veriliyor. Var. Onunla ilgili olarak Maliye Bakanlığı ile ortak çalışma yürütüyoruz. Tabii bütçe imkanları, ne zaman, nereden, nasıl başlayabileceğimiz, nasıl başlayabileceğimiz konusunda arkadaşlarımız çalışıyorlar. Teknik konularını hallettikten sonra siyasi karar konusunda hükümet kuruluna gelecek.